Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yanımdaki saçları yaptık. Çok sevdiğiniz diye.
Hayır, ne alaka? Arkadaşlar bu saç rengimiz bu olacak artık. Yani önceden yeşildi, artık yeşil değil, kahverengi.
Ponçiğimiz alandırıyor, bir de yeni köpek aldık.
Evet, yeni yeni köpek aldık ve e, hamsterımızın videosu var zaten de. E, hamster annem burada, babam da orada uyuyor.
Dur beni bekle.
Bu da e, bu annem merhaba. E, evet arkadaşlar, köpeğimiz de burada.
Evet.
Ve onun burada işte yatağı var. Bu taraf burada. Bu da benim kıyafetliymiş.
Burada da kamera yerlerimiz falan, tokalarımız.
Ya, aynen öyle arkadaşlar. Böyle bir evimiz var bizim.
Burada da benim çantam var. Bir gün de hediye alacağız arkadaşlar.
Evet, bugün de hediye alacağım.
Bugün cuma günü.
İşte öyle, bugün vlog tarzı bir şey çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Çocuklar çekilin de şu çamaşırı koyacağım.
Tamam anne, hadi çekelim.
<laughs> Neyse bir dakika. Çok var. Şunu şöyle kaldıracağım. Tamam. Ben şimdi yemek hazırlayacağım. Kuhi. Dostum.
Huu.
Yemek yiyeceğiz arkadaşlar şimdi. Aslında yemek biz yedik ki. Evet yedik. Şimdi cuma hediye yemeği almaya gideceğiz. Şimdi biz
Hani babam uyandı ya, o yüzden.
e, şimdi biz kıyıya inip geliyoruz. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi biz yola çıkacağız. Yani bugün cuma olduğu için cuma hediyemizi alacağız.
Evet arkadaşlar.
Şimdi duyduğum ki orada açacağım kamerayı. Ee, evet arkadaşlar biz geldik. Evet geldik. Hoş geldiniz.
Beni bekleyin. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Neyse şuraya basacak kardeşim, sen bas.
İşte bulduk.
Wow, geliyor hediyem.
Olamaz.
Oha arkadaşlar, çok güzel bir deseni yok mu?
Ben hiç böyle bir aha, ayran kaldım yani.
Mükemmel ötesi, hadi açalım. Wow arkadaşlar, yeşil bir ev ışık geldi. Yani çok şık, ben bunu bir tarafa koyarım, asla onu şey etmem. Ve böyle bir kutu. Bu ne?
Ha, onun kırmızısı.
Evet.
<laughs> Pardon.
Kırmızısı var. Bu, bu da atın. Neyse. O mükemmel. Bu tarz yemekleri zaten seviyoruz.
Arkadaşlar. E, çok güzel. Annem buna bayılıyor hatta, yani tatlısına.
Ya siyah yeşil rengi işte, bence güzel. Bunu zaten biz de...
Evet. Lambası ben hiç yeşilde görmedim arkadaşlar.
Yok, ben bu lambayı kullanacağım arkadaşlar. Bir evimin köşesinde olur.
Hani kamerayı ben tutayım hiç tutmadı.
Hadi bakalım.
Bir de çekirdeği üstüm var arkadaşlar. Çekirdeği diye sorarsınız.
Ne çekicisi be, neyse. Evet hadi bakalım. Şimdi e, nereye gidecektik? Başka.
Güzellerini oynatalım bak.
Ne diyorum be gerizekalı. Neyse.
Bir de başladı mı?
Evet arkadaşlar çoktandır. <laughs> Neyse burayı keseceğiz bir ara. Keşke şu makineyi eve alabilsek ki biz de böyle eve götürürdük bunu. Neyse. Ee, genç.
Denizi pıçık.
Ne alaka? Bir şey yok buralarda. Hadi bir erik dalı gelsin.
Gözüm sizi
Erik dalı gevrek değil.
Ben oynatarım.
Tamam tanıdım mı?
Ne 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 ne.
Abla.
Çocuk git ya.
He.
Ağlayacaksın. Git. Git. Defol git.
Şişko patates. Patates.
La kardeşim saldırıyor yere.
Şapkamı bir daha almaya çalışırsan seni gebertirim.
Oh my God.
Gözlerimin içine bak. <gasps> Ya ne yapıyorsunuz?
Sen kardeşime ne dedin sen?
Bir şey demedim. Gidin ananız babanız YouTube çekiyorum diyorsunuz burada ya. Çıkın, beni rahatsız etme hakkınız yok.
Bir şey diyeceğim bu arada.
Ahem. Onlar benim yavrularım.
Defolup gider misin?
Kime ne diyorsun sen?
Kamera düştü. Aa!
Evet arkadaşlar şu an kuaföre geldik. O gıcık kadından ayrıldık.
Evet. Hoş geldiniz beyefendi.
Beyefendi mi?
Hanımefendi de.
Beyefendi miyim ben?
Hayır hanımefendisiniz. Gelmeyin lütfen.
Tövbe tövbe ya. Annem çok sinirlendi.
Evet arkadaşlar.
Ama yani sinirlenmez hakkı. Neyse. Biz şurada oturalım.
Nasıl bir saç isterdiniz?
Annemi izliyoruz. Ay e, tamam ben mi?
Ben çekileyim, siz oturun.
E, şimdi saçınızı nasıl bir tarz yapalım? Saçımı mı? E, saçımı doğrusu biraz koyu kahverengi yapacağım ve saçımı düzleştireyim tabii. Bu mu nasıl? Bu mükemmel.
Tamam, saçınızı düzenleyebiliriz.
Ay iki saat bitmedi mi?
Bir tane şu dişleri de alayım. Heh.
Ay iyi misiniz?
İyi mi?
Ay arkadaşlar annemin saçı yapılıyor. O sırada siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar annemin saçı bitmiş ve annemin saç son şeyi böyle olmuş. Anneciğim çok güzel olmuş.
Evet.
Teşekkürler çocuklar. Size de teşekkürler. Rica ederim ama o parayı orada ödeyebilirsiniz. Tabii. Kızım ver şu kutuyu. Hadi gelin bakalım.
Paranı aldım anne.
Arkadaşlar evde görüşürüz.
Evet.
Ay, eh. Evet arkadaşlar eve vardık. Ee, eve vardık yani eve geldik.
Evet.
Ee, evde çektim biraz. Bu vlog'a mı benzedi yoksa bir gün geçirmek gibi bir şey mi ne? Ama ben buna vlog dedim çünkü sonuçta bir günümüzü geçirdik.
Gel bakalım. Mama niye yemedin?
E, bu ev...
Allah
E, evet kardeşim bu arada köpeği besliyor ve biz bunu her zaman besliyoruz arkadaşlar. Ve bunun adını Dodi koyduk.
Bak benim sevmediğim oyuncağı seninle oynayabiliriz.
Anlamsız ama koyduk işte.
Aa ben bunu sevmiyorum.
Neyse. Kardeşim işte burada şeylerle ilgileniyor. Ya şimdi bugün vlog mu gibi ne bilmiyorum yani tüm gününü anlatıyor gibi bir video çektik neredeyse. Nasıl geçtiğimi. Galiba bir günümüz nasıl geçiyor diye bir video bu.
<laughs> Saçma.
Kardeşim gitti tokasını ona taktı. Ya Rabbi ya Rabbi.
<laughs>
Evet arkadaşlar şimdi üstümüzü giyineceğiz. Doğru. Ya bir sessiz oluyor musun ya? Ee, evet arkadaşlar üstümüzü değiştireceğiz. Yemek yiyeceğiz. Yemek yemeyi de açarım. Bye.
Doy.
Arkadaşlar annem bize pasta yapmış. Evet. Wow, çok güzel değil mi ama? Resmen pastaya aşık olduk. Görelim. Yüzlerimizi görüyorsunuzdur. Evet. <laughs>
Bir gün pastayı yemeye hazırız. Evet.
Evet şimdi pasta yiyelim. Ben bir tane daha yaptım böyle. Bunu da benim kızım yesin. Al bakalım kızım.
He. Tadı kötüymüş yani.
Neresi kötü be? Anneni şarkı çok güzel olmuş.
Havalarda kar.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldi. Bu vlog mudur bir gün mü her an karar veremedim artık. Başlıktan anlarsınız.
Keşke yanımda olsaydı.
Neyse arkadaşlar. Burada da şey var. Neler söylemek istiyorsun? Av, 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 av. Ee, evet arkadaşlar ne demek istediklerini söyle tam olarak ben de anlamıyorum. Ee, evet arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bay bay.